29 Ekim 1949'da Malatya'da doğdu. Tarım eğitimi gördü, Ziraat Yüksek Mühendisi olarak Yem Fabrikası Müdürlüğü, Ankara Park ve Bahçeler Müdürlüğü, Toprak Su Baş Mühendisliği yaptı. Şiir serüveni 60'lı yılların ortalarında başladı. İlk şiiri 1965 yılında yayınlandı. Çeşitli dergilerde yazdı. Türkiye Yazarlar Birliği tarafından 1987'de yılın şairi seçildi. Gazeteciler Cemiyeti tarafından da 1992'de yılın bürokratı seçildi. 1987 yılında Struga Şiir Akşamları'nda Türkiye'yi temsil etti. Dilin Kanlı Gömleği adlı bildiriyi Şiir ve Dil Sempozyumunda sundu. 6 şiir kitabı yayınlandı. Sevgili şiir dostları, alkışlarınızla Cumali Ü.Hasannebioğlu huzurlarınızda efendim. Buyurun.
Ben Ay Burcu Yorumu adlı şiiri sunacağım size. Ve ondan sonra da izninizi istirham edeceğim çünkü acele bir toplantıya yetişmem lazım. Çok hoş olmayan bir talep ama uygun göreceğinizi, beni affedeceğinizi zannediyorum. Ey siyah, katran sür, cılk yarama, yak çıranı. Suya değdir dolunayın yüzünden çekik kanatlarını. Denize, o sonsuz gaybubete, büyük yetime. Dağların şekline ah, tepelere, doruklara, eteğe, öp ayın kenarını, sür geceyi laciverte. Cebimde taşıdım yıllar yılı fermanımı. Bu benim ölümüm dedim. Ben ki seyyahım. Zail oldu cürümüm, aşk geldi, gurbet bitti. Rengarenk flamalar, sancaklar, ordularla girer yarın Bursa'sına omuzunda şahin.
Kül rengi bulutlar küfleniyor, aşk mı yalan? Kelimeler yorulup çekiliyor meydanlardan. Bir dönen ok sesi, kurşun bakışın can alan. Ömrümü verirdim tek nefesine, ay bölünse ortasından. Kar yağıyor topuğundan, teni kan kokuyor. Kutsal İncil, Kutsal Tevrat, Kutsal Kur'an ve Zebur. Bütün iyi insanların hayatı kollayan sözleri. Söylenmemiş saklı şiirleri, utangaç kelimeleri. Sen geliyorsun aklıma, elini kalbimde unutuşlarınla. Ay dökülüyor dünyaya ay, bütün çocukluğumda. Gizlendiği yerden çıkıyor gece, yani bir denizden, bir karanlık ormandan, o ipek kozasından, vadiden. Benim yetim kızlarım korku ve üzüntüden. Ey silah, demir ağaçları, sallansın sokakların, kendini yorumlasın kalbinden mecruh bir aşk. Saygılar.